Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanır Rahim'dir. Allahu Teala bizlere Bakara suresinin 234. ayetinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, o içinizden vefat edenler ve geriye eşler bırakanlar diyor. O eşler beklesinler diyor kendilerini. 4 ay 10 gün. Ne zaman diyor ulaştıklarında o 4 ay günün eceline artık onlara günah yoktur diyor. İlan etmekten, yapmaktan, kendileri için istediklerini marufa uygun olarak, dinin fıtratına uygun olan örfle ve Allah yaptığınız amellere haberdir diyor, haberdardır, habir sıfatıyla. Ve size bir günah yoktur diyor. Ne konuda? Bu kocaları ölen eşlere ima yolu yandan yandan hitbe yapmanızda, hitbede evlilik teklifi. Onlarda gönlünüzün olduğunu sunmanızda veya onu içinizde tutmanızda. Bunlarda size bir günah yoktur. Ancak şunu iyi bilin ki Allahu Teala sizin onlara günün birinde içinizi açacağınızı, onları içinizde andığınızı, onlarda gönlünüzün olduğunu biliyor. Bunu açığa vursanız da gizleseniz de Allahu Teala bunu biliyor. Ancak onlarla gizli bir şekilde sözleşme yapmayın. Vaatleşmeyin onlarla gizli bir şekilde. Ancak diyeceğiniz şeyi marufa uygun olarak söyleyin. Yani onları aldatmayın. Elde etmek için, yanlış işlerin peşine düşmek için onları aldatmayın. Dinin fıtratına uygun olan marufla, örfle yapacağınızı yapın, söyleyeceğinizi söyleyin. Ve azamet gösterirseniz nikah akdine, yani beraber olacağınıza dair bir karar alırsanız diyor, bunu diyor kitapta belirtilen ecele kadar, yani 4 ay 10 gün içinde bekleyin. Bir dolsun bakalım o süreç. Ulaşıncaya dahil oraya o zaman yaparsınız diyor. Ve şunu iyi bilin ki Allah sizin içinizde olanları bilir. Bilir. Artık sakının diyor Allah'a. Ve şunu da iyi bilin ki Allah bağışlayandır, halim olandır. Hiddetlenmeyip gerekene gerektiği yerde gerektiği kadar muamele gösterendir. Şimdi 236. ayetten Bakara suresinden devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Yine devam ediyoruz aynı konulara. La cunahe aleykum. Size bir günah yoktur. İn tallaktumun nisa'e. Eğer tallak ederseniz, yani boşarsanız diyor. Boşarsanız kadınları, size bir günah yoktur. Buradaki mesele de şu. Şimdi kocası ölen kadınlara ima yollu veya açıktan ilan ederek nikah akdini belirttiniz. Kabul etti, evlendiniz. Şimdi size bir günah yoktur diyor. Bu tür bir birliktelikte. Veya kocası ölmüş kadın olmasın, normal bir kadın olsun. Size bir günah yoktur diyor. Eğer boşarsanız diyor kadınları. Malem temessuhunne. Eğer onlara dokunmamışsanız. Ev tefridu lehunne farida. Ya da onlara tefriz etmeden diyor farizalarını. Tekrarlayalım bu ayeti tekrar. Bakın şimdi diyelim evlendim. Ben şimdi evlendim diyelim. Kadına dokunmadan, evlendiğim kadına dokunmadan ve farızalarını tefriz etmeden onları boşadım diyelim. İki tane madde var burada. Bir tanesi dokunmamış olacaksın. Yani onunla cinsel birliktelik kurmamış olacaksın. Bir. İkincisi de farizanı tefriz etmemiş olacaksın. Fariza ne oluyor? Farz demek oluyor. Görev demek oluyor. Yapılması gereken belirlenmiş ödev demek oluyor. Evlenildiği zaman erkek tarafı kadın tarafına bir fariza tefriz ediyor. İşte ben sana şunu alacağım. 2 bilezik, 3 bilezik bilmem ne. Bunlar detaylı konular. Bu iki şeyi yapmadıysanız diyor, boşamanızda günah yoktur. Ve metti'uhunne alel musi'i kaderuhu. Artık diyor metalandırsın diyor. Metalandırsın o kadınları.
Alel musi'i kaderuhu. Musi olan kaderiyle, kaderi kadar. Bakın burada kader kelimesi de geçiyor. Musi olan yani zengin olan, bol olan, imkanları geniş olan diyor. Faydalandırsın onları kaderi kadar, ölçüsü kadar, gerektiği kadar. Ve alel muktir ve kısılan da yani imkanları dar olan da diyor, kaderuhu, ölçüsü, imkanı ölçüsünde bu kadınları faydalandırsın. Meta'an bil ma'ruf. Ama nasıl faydalanacak? Marufla. Dinin fıtratına uygun olan örfle faydalandıracak. Şimdi bu ayeti tekrarlarsak açık bir şekilde, evlendiğiniz zaman eğer kadına dokunmamışsanız ve ona tefriz etmemişsiniz farizasını, yani yapacağınız görevleri, işte sana şu kadar mal bırakacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bu tür bir ilişki içine girmemişseniz, onları boşamanızda size bir günah yoktur. Ancak girmişseniz, diyelim ki ona dokunmadınız, kadına dokunmadınız ama bir fariza tefris ettiniz. O zaman o fariza yerine getirmeniz gerekiyor. Ya da getirdiyseniz ona almayacaksınız. Şimdi boşadıktan sonra, kadını boşadıktan sonra bile Allahu Teala musi olana ve muktir olana diyor, ölçüsü kadar diyor o farizayı tefriz etmesini eğer ettiyse yerine getirmesini söylüyor. Bunlar her geleneğin içinde bulunduğu örfe ancak dinin fıtratına uygun olacak. Yani ne veren taraf ezilecek ne alan taraf haddi aşkan bir şekilde alacak. Dengeli bir şekilde. Hakkan alel muhsinin. Muhsin olanlara bu bir haktır diyor. Muhsin olan kimdi? İyiliksever, hayırsever, güzellik yapan demek oluyor. Bu bir ödevdir diyor. Mesele anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Sadakallahu aleyhi. Fesebbih bismi rabbikel azim.